Selamlar gençler. Hepinize merhaba. Nasılsınız? Şimdi şöyle bir olayımız var. Bu yepyeni, hepsi yeni sıfır ayarındaki gıcır hesapta maalesef ki yeni başladığımız için hala şeye geçemedik. Ee, dereceli maçlara geçemedik. Ama onun yerine gördüğünüz gibi bunları toplayacağız. Çok böyle güzel bir şey aslında. Bayağı hoşuna gidiyor insanın. Bu neymiş? Şimdiye kadar oynadığımız maçlardan zaten bunları toplayabiliyoruz. Ama ortalama evet. Bu da güzel. beş kahramanla M V P olmamız gerekiyormuş. Bir tanesiyle olmuşuz daha. Bu neymiş? Orta. Evet, acı getirici, bunları da yapmışız. Yani ilk maçlar için normal. Aynen, bir maçta yirmi K D A'ya ulaş. O da tamam. Ölmeden yirmi beş düşman öldür. O da güzel. Onu da tamamlamışız. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam ben bunları kendi hesabımda bile yapmamış olabilirim. Tek bir maçta <laughs> otuz kill al. Evet. Manyak at zaten bu birazcık daha sıkıntılı bir görev. Çünkü hani tek maçta yapam, hani beş maçta manyak atmamız gerekiyor. Biz daha ikisini de atmışız. Şimdi gelelim şunlara. Action'da bir şey var mı? Yok. Karizma yok. E-spor yok. Savaş alanı zaten içinden geçtik. Şunlar varmış. Bu neymiş? Hay böyle şansa otuz bir bin altın. <laughs> otuz iki olsa, e, kendime karakter alacaktım. Şimdi aa, çok iyi. Şimdi burada aslında Badang çok güzel karakter. Ama ben Lesley seçeceğim çünkü Lesley oynamak, hani oynayışım daha iyi. Ee, hani A D C seviyorum ya birazcık.
Gökyüzü anlatır her şeyi geceleyin.
Oyun başlarında A D C daha iyi bence.
Keskin nişancı
Tamam, diğerlerini zaten yaparız. Ee, başka bir şey var mı?
Gökyüzü anlatır her şeyi geceleyin.
Bunları almışız. Bunlar duruyor.
Kimse demir yumruklarımdan kaçamaz.
E, seviye yedide Badang gösteriyor zaten.
Kimse demir yumruklarımdan kaçamaz.
Anlamadım. Neyse. Çok da önemli değil orası. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar falan var. Henüz dereceli maçımız açık değil. O yüzden klasik girmek zorundayız. Hemen bulmasına şaşırdım.
Bakalım bizimkiler ne alacak? Dyrroth iyidir. Bir Saber yapabiliriz ama.
Hepsini derhal yok et.
Aynen Saber yapacağım çünkü savaşçımız var, büyücümüz var, bir daha büyücümüz var. Nişancımız var. Hatta bunu tank olarak da sayabiliriz. Birazcık da karakterleri öğrenmek aslında güzel bir şey. Ops. <laughs> Pardon. Saati görüyorsunuz. Vay, karşıya bak. İki tanesi bot. Yani öyle <laughs> ümit ediyorum. Bu arada ben ismimi umar...
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Oh, wow, wow, wow. Kulaklar sağır.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi şöyle.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kendini kolla.
Tamam, şu an iyi gibi. Hatta şu an birazcık açabilirim bence. Ee, yarın umarım yani.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Öyle ümit ediyorum ki. Bir tane kulaklık siparişi vermiştim. Ee, o gelecek elime ulaşacak.
İlk kan.
Falan filan. Aynen aynen. Yazıyı okudum da <laughs> çok da ee, alakadar eden bir durum yoktu.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, bak sen. Saldır.
Saldır!
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Bir düşmanı katlet.
Oo.
İki de iki.
<laughs> Çok iyiydi. Neyse, şey ittirmeyeceğim. Minyon ittirmeyeceğim.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Kendi farmımıza dönelim geri, ormanımıza. Boşuna mı jungle aldık be? Yalnız hacı, ee, kolay gelsin.
On yıldır kılıcı tam da bu an için dilemiştim.
Ne yapıyorsunuz orada?
İnfaz edildi.
Şunlara gidelim. Ya zaten
Laboratuvara geri
Düşman katledildi.
e, dediğim gibi botlar da var. Hani yoksa bile yapacak bir şey yok. Zaten dereceli maçı açmadan önce bir şey olacağını sanmıyorum.
Kendini kolla.
Normalde videoyu da çekmeyecektim aslında. Ee, şöyle söyleyeyim. Aynen oyunda bir problem var. Ya da
Seri katil.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi.
kilimi çaldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kilimi çaldı.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Birincisi ismimi değiştireceğim, bu garanti.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
İkincisi normalde ee, bu hesabı oynamıyordum artık. Hani ara ara gireceğim için çok da şey yapmak istemiyordum.
Kaplumbağayı katledildi.
Sonra birdenbire bir şey fark ettim.
Düşman katledildi.
Sezonun bitmesine üç gün kalmış. Ben de dedim ki niye bir kostüm daha fazladan almıyorum?
Kana susamış.
Biri daha öldü.
Bu hamleyi yapmam çok salakçaydı. Vurma!
Bir savaşçı asla unutmaz.
Can ver, can ver, can ver.
Düşman katledildi.
Güzel Dairut aldı. Helal olsun be. Ki al zaten yani. Altındaki Dairut lan senin.
Katledildi.
Çalılara girmek seni görünmez yapar. Çalı dışındaki düşmanlar seni göremez.
On yıldır kılıcı tam da bu an bilemiştim.
Niye burada dipnot olaraktan Aldous'un ya da ne bileyim Lesley'in ultisini açtığında görebildiğini söylemiyor? Yani bu tür şeylerin söylenmesi lazım bence burada. Çünkü yeni başlayanlara yanıltıcı bir bilgilendirme yapılıyor burada.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Uzmanla biri daha öldü.
Ya öldüm.
Buraya kadar.
Kuleye öldüm ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok ileri gitmiş abi.
Tüm gücümü gösterememiştim bile.
Kardeş. Sen hayırdır?
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Ben bu oyunun kitabını yazmadım ama yani onu da yazarız be. Şu Dairut'la ben bir yerel sıralamayı kasayım da.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Hala İzmir'de dördüncü sıradayım ya.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Hani İzmir dört gösteriyor. Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyorum hala.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Ama olmuyor maalesef.
Biri daha öldü.
Bir düşmanı katletti. İki de iki.
Kilimi aldım. Şimdi şöyle, sezon üç gün sonra bitecek.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Bu hesapta da o üç gün dolmadan e, hem dereceli modu açayım
İnfaz edildi.
Kendini kolla.
hem de oradan bir kostüm alalım. Üstüne üstlük bir de e, malum e, çıktığınız ligin seviyesine göre işte hani kaçıncı lige kadar çıkarsanız o kadar da ödül veriyor sonuçta.
Kaplumbağayı katletti.
Yani bu da güzel bir şey.
Seri katil.
Yalnız işte botlarla oynamayı da hiç sevmiyorum.
Bir kuleyi yıktın. Saldır. Kana susamış.
Yani gördüğünüz üzere bot ya. Hani hala gerçek kişilere geçtiğimden emin olamıyorum. Hani çünkü böyle bir saçma şey olamaz.
Biri daha öldü.
Manyak.
Sırf manyak atmak için daldım bu arada.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Vahşi.
Oha, vahşi sayıyor muydu? Çok zaman geçti.
Kuleniz yıkıldı.
Olur ama sıkıntı yok. Kankam çekilir misin?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama boşuna öldün.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. İkide iki.
Biri daha öldü.
Üçte üç. Buraya kadar.
Ama ölmeyeyim derken. Ya anladım kardeş, anladım kardeş ama. Kardeş. <laughs> Neyse.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı.
Şimdi kaç dakika oldu bu arada ya?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Last Day'deki kadar kötü değil bu arada. Hani Mobile Legends'da yirmi dakikayı tutturmam daha
On yıldır
Kana susamış.
basit.
tam da bu an.
Çünkü yaklaşık olarak bir maç yani. Hani ortalama bir maç videosu çeksem zaten
İkide iki.
yok ya, zaten şey olmadı, buradan da belli. Daha süre dolmadan geliyor orman yaratığı falan. Yani kaplumbağa daha üç dört saniyesi varken birdenbire belirdi yani.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Bir saçmalık.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi.
Kili mi çaldı gene ya?
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Bir düşmanı katlettin. İkide iki.
Hop tamam anladık birader, anladık.
Kendini kolla.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Hmm. Öyle diyorsunuz.
Biri daha öldü.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
<laughs> Ya gene kilim çalındı.
Savaşçı asla unutmaz.
yirmi bir kill. Ya gerçi şöyle bir şey düşünelim. Kill görevi tamam. Ee, şeyi de yaptık zaten.
Düşman katledildi.
Uzmanlaşan
Ezip geçti. Buraya kadar.
Bu kill almak istiyordum.
tüm gücümü gösterememiştim bile.
Ağlayabilir miyim? Ben kuleye ölmek istiyorum kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Sana ne?
Takımın bir kule yıktı.
Sana ne ya?
Saldır.
Hadi bitsin şu maç ya.
İnfaz edildi.
Zaten bot bot hesaplar. Şimdi benim aklımda asıl şöyle güzel bir soru mevcut. Hangi karakter? Galiba tek kesmediğim kişi Hilda'ydı.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Tek kesemediğim kişi Hilda'ydı.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Ama niye öldürdünüz?
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam öldü lan.
Bir düşmanı katlettin. İkide iki. Üçte üç. Düşman katledildi.
Çal çal manyağımı çal. Gene Hilda'yı o, o aldı bu arada.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Takımın bir kule yıktı.
Bana bak Ceren.
Saldır.
Biri daha öldü.
Takımın bir kule kana susamış. İkide iki. Üçte üç. Manyak. Vahşi. Takımın Rakip bir kule yıktı.
Yani şöyle düşünmek lazım. Rakibe sur verdirdik. O kill'i de mi ben aldım? <laughs> Çok güzel çaldım bence ben de. on beş dakika. Hmm.
Zafer.
Normale göre kısa. Ama hep uzun hep uzun olmaz. Şimdi üç maç. Bıdı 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 bıdı. Dereceli açıl. Açıl dereceli açıl. Ben bu dereceli maçları ne yapmalıyım, ne yapmalıyım?
The night sky tells all.
Tamam, onu aldık da. Ha, deneme kartı. Yani orman salmazlar büyük ihtimalle. O yüzden seviye sekize ulaş. X P yani. Şöyle şunları da şöyle tek tek şey yapayım. Amblemlere ihtiyacım yok şu an. Şundan bir tane
See value in me? You should.
Yani karakter olarak onu kullanabilirim. O olabilecek bir şey, mantıklı. sekiz olduk. Güzel. İşte aradığım lezzet. Sıralı modlar açıldı. Elit bire mi yükseldim? Nasıl ya? Neyse, çok da umurumda değil. Benim umurumda olan şunlar. Bu biletleri alırım aga. Şu beş yüz, beş yüz burada. Başka yok değil mi? Falan filan. Okumadım bile bu arada. Bence o, siz okuyun.
The night sky tells all.
Şunu da topla. Lan tamam, bunları aldım zaten. Ya tamam. <laughs> Ya şunu yapmayın işte ya. Ben kendi istediğim gibi hareket edebilmek istiyorum.
The night sky tells all.
Şunu almadan gitmem.
The night sky tells all.
Ağlayacağım. Ben burada bir şeyleri bırakıyor muyum? Ne yapıyorum? Ha.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Tamam. Şimdi jeton düştü. altıncı seviyedeki şu iki tane görevi yapmamışım. Gözünü seveyim. Kule öğreticisi. Tamam. Şunu yapalım da hani her kuleye öldüğümde ekrana o şey gelip durmasın bence. Zaten dediğim gibi yirmi dakikayı da tamamlamam gerekiyor. Şimdi bunun ardından bir sonraki bölümü de çekeceğim dereceli maçlarda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet. Çok güzel. Alucard. Uuu. Ulan be. Eskiden çok severdim de.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Tamam. Hadi. Ne olur çabuk bit. Hedef geçerli değil.
Her şey sona erecek.
Kuleler bilmem ne bıncık bıncık. İncik boncuk. Da. Aga be. Dairut.
İblisler, toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ama niye Dairut? Bir kere yaptıkları ayıp. Benim en sevdiğim karakteri getirip gelip karşıma koyuyorlar.
Gene bu yazı. Ya niye bari süre vermeyin abi?
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Lan anladım. Çıktım al Allah'ım çıldıracağım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Öteki Balmont niye gelmedi şimdi?
İblisler, bu toprakları kanlarınızla
Takımın bir kule yıktı.
Ya Rabbi şükür. Kule görevi tamam. Evet. Artık kule gösterme ne olur. Ne olur kuleyi gösterme. Her öldüğümde kule görmek istemiyorum ben. Şimdi kullan. Yani aslında bunları yapmak mantıklı. Çünkü ödüllerimiz de var malum. Ama ben bunları video dışında yaparım büyük ihtimalle. Şimdi dereceli oynayacağız çünkü bundan sonra. Hayır. Lig ödülleri falan filan bunları. Ha. Ha tamam. Sen kimsin? Şimdi savaşçı değil de ustaya geçtikten sonra e, şey açılacak. Ama iki yüz tane bilet şimdiden garanti. O da güzel. O yüzden bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan dereceli maçlarla tekrar buradayım. Hadi bay bay.